Yapay zeka çalışmalarına arkeolojiye nasıl entegre ederiz üzerinde benim bildiğim sürdürülen projeler var. Arkeoloji çok gelenekçi bir bilim. Yani arkeolojinin hani dışarıdan evet teknoloji kullanırız ama bir taraftan da o gelenekçi yapımız, geleneksel arkeoloji yaklaşımımızdan çok ödün vermeyiz. Birçok noktada doğru bir şey bu. Ama bazı şeyler bizim objektif olmamızı gerektiriyor. Mesela katmanların renk değerleri, çanak çömleklerin renk değerleri, dokuları, bir sürü şey sayabilirim. Hızlı karar verme, yorumlayabilme, data analizi. Bunun için kullanılıyor. Çünkü bütün aslında yapay zeka kullanan bilim dallarında aynı şey vardır. Hızlı bir şekilde analitik çapraz sorgularla datayı, aslında bir yıl çalışabileceğim datayı işte bir günde veya yarım günde bana sunabiliyor.